Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüşsünüz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi diyeceksiniz ki Kurbağa Prens sen neden papağansın? Çünkü şartlar gereği öyle olması gerekiyor. <laughs> Yok yok, şaka bir yana arkadaşlar, şöyle ki bundan 1-2 hafta önce bir tane video çekmiştim. Siz de çok beğenmişsiniz onu. İsmi de şeydi, seviye atladıkça farklı canlara dönüşeyim. O tarz bir şey de ekranda görmüşsünüzdür zaten. 17.000 küsür like gelmiş buraya, onu da ekranda görmüşsünüzdür. Yani bayağı sevindim, çok mutlu oldum. Bu videoyu da şöyle bir gelirse devamını yapacağım bu serinin, bilginiz olsun.
Open line.
İlk öncelikle onları bir söyleyeyim. Bir de ayrıyeten arkadaşlar, bayram yeni bitti. Bayramda bir kanal çöktü, niye öyle oldu ben de bilmeyeyim işte. YouTube standart bize habire yamultmaya çalışıyor ama öyle bir şey yok. Biz kendi şeylerimizle ayakta kalabiliriz inşallah. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar bir de ilk önce şunu bir şöyle yapayım. <laughs> Gene Optifine yok, tamamdır. Ne bakayım lan, şamarı vururum. Sinirlendirme beni vallahi vururum şamarı. Alo. Zınk şamarı yersin, yat aşağı bakayım. Şimdi arkadaşlar papağan olarak başladık. Ben bunu editledim. Yani bu modu biraz değiştirdim. Artık daha farklı canlara dönüşerek gidecek. Bu ilk defa denizde başlamak bak mesela. Şimdi arkadaşlar papağanım ama normal bir papağan değilim. Uçabilen bir papağanım. Optifine yok, öyle problem var ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle ki şunlara girerek ilk önce başlayacak. Ama bir de yerden girince daha hızlı girmemiz lazım mantık olarak. Aynen öyle. Havada yer çekiminden ötürü herhalde daha zor kırılıyor. <laughs> Çok tatlıyım lan yalnız, şu tipe bak. Yavrum benim be. Harbiden her yerde her şekilde yakışıklıyım. Lanet olsun ben. Tamam şimdi dur. İki tane odunumuz var. Şimdi arkadaşlar çevrede hınzırlar, inekler ve koyunlar falan var işte. Bunları şamarlayarak tabii ki de kendi gücümüze güç katacağız. Konuşamadım ama fazla şey yapmayın oraları. Anam dur bir dakika, yapamadık. Şansa bak, dur bir tane daha kırmam gerek. Tamam hemen kıralım şöyle. Wow, tamamdır. Arkadaşlar şimdi iki hem tahta battı yaptım hem tahta kazma yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi etraftaki şunları bir şamarlayacağım. İlk önce bir dönüşmek isteyeyim. Papağan olmak istemeyeyim artık. Buraya gel. Buraya gel. Zınk. Tamamdır. Böyle böyle levellerimiz artacak. Zınk. Anam. Dur bir tane daha inek şamarlarım herhalde. Allah'ım ne olur bak uçarak şamarlayayım. Zınk. Dur lan dur, kaçma. Hayır. Buradan vurmak çok zor bu arada. Zınk. Anam dur vallahi çok az kaldı. Buraya gel inek. Nereye gideyim? Zınk. Zınk. Anam bundan XP düşmedi. İnek ne alır sen neredeyse. Please. Zınk. Wow. Artık bir yarasayım. Artık bir koronayım. Yok arkadaşlar. <laughs> Şaka yapayım tabii ki. Şimdi şuradan arkadaşlar şuralara doğru bir gidelim. Mesela balıkları şamarlamak isteyeyim. Balıklar. Zınk. Wow. Tamamdır. Zınk birden de. İlk defa denizde başlamadım. Hıncımı çıkarayım. Anam. Arı oldum. Arı oldum. Yalnız şu dibin tatlılığına bakar mısın? Harbi diyeyim, ötesi yok yani. Tamam şimdi arı olarak arkadaşlar ilk önce XP'yi kasmamız lazım. Şimdi XP'yi nasıl kasabiliriz? Düşün. Kukla Craft. Düşün. Artık arı craft olduk gerçi. Tipe bak.
<laughs> Tamam dur sıkıntı yok. Şimdi burada vardır illaki. Anam! Atın kafası ne yapayım? Atın kafası. Bak bugün level kasmaya çalışayım. Şamarı yersin. Vallahi yersin dedim. Ben tehlikeli bir kurbağayım. Artık arayayım ama olsun. Zınk. Wow! Anam atlardan da düşüymüş. He tamam o zaman arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Taş bir balta yapıp daha hızlı bir şekilde şamar atabilirim. Tamamdır. Hemen bu taktiği kullanmaya geçeyim. Bir de bunları kırmasak ne kadar güzel olacak ya. <laughs> Buradan bu arada 6 tane kıracağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yetmez metmez herhangi bir problem yaşamak istemeyeyim. Bu arada eğer buradaki tecrübe puanları yetmezse buradaki evlerden biraz tecrübe iksiri dızlayabilirim. Haberiniz olsun yani. <laughs> Anam dur bir dakika, odun lazım. Dur 2 tane olsa yetiyor arkadaşlar. Yani şöyle 2 tane dediğim 2 tane daş balta olsa yetiyor. Yani buradan zınk. Bir dakika dur fazla koydum. Zınk. Wow! Tamamdır. Artık 2 tane baltamız var. Şimdi bunu kırıp direkt şamarlamaya başlayacağım. Ne yapayım ne Korsan Rıfkı? Tipe <laughs> öyle bir baktı yüzüme giderken ama yapacak bir şey yok. Nereye gideyim he? Zınk. Dur lan dur gitme. Gitme dedim. Zınk. Wow! Tamamdır gel buraya. Gel buraya atın kafası. Gel buraya seni kimselere yar edemem. Gel buraya. Wow! Bayağı XP geldi. Bu kadar geleceğini düşünmemiştim. Olsun. Kahverengi at kafası. Gel bakayım buraya. Sen çok benziyorsun lan bizim orijinal at kafasına. Vallahi diyeyim bak. Bu bize vurabilir mi? Dur bu vurabilir bir dakika. Şu an canımız çok az olduğu için bu riski göze almak <laughs> istemiyorum. Gerçi bu riski göze alabilirim çünkü gözlerim çok büyük. Şimdi tamam kötü espri yapmış olabilirim. I am sorry ama konumuz bunlar değil. Konumuz artık ne olacağım? Buraya gel. Buraya gel. Zing. Wow. Tamamdır. Artık sonunda bir kara hayvan oldum. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar koyundan hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Yani daha iyi bir şey olmamız lazım. Çünkü koyun çok güçsüz. Şimdi zing bunu aldık. Tamamdır. Gel buraya gel gel. Uçan şamar yedim mi hiç? Zing. Wow. 3.5 levelim. Tamam. No problem. Şimdi dur şunu bir gömçürelim. Gelin lan buraya koyunlar. Zing. Tamamdır. Zing bir tane sana. İyi güzel az kaldı az kaldı. Zing bir tane sana. Anam! Oldu olacak. Zing. Wow! At oldum. Anam tipe bak. At kafasına dönüştüm. <laughs> Yalnız at oldum ve et yiyeyim. Bu biraz acayip bir durum ama neyse olsun, yapacak bir şey yok. Koyun ne yapayım lan? Koyun. Koyun ne yapayım? Valla zınk diye şamarı yersen. Tamamdır tertemiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ki koyunları şamarlamaya devam edeceğim ve diğer hayvanları da şamarlayacağım. Mecburum. Arkadaşlar mecburum. Lütfen beni anlayın. Bu arada koyunlarla konuşayım. Niye koyunlarla konuşayım? O da garip bir durum ama. <laughs> Tamam şunu bir gömçür. Şunu bir gömçür. Şimdi dur bekle. Seni de şamarlayacağım lan demir golem. Bekle oğlum sen bekle. Boyuna göre bir adamla kapış. Bekle biraz daha büyüyeyim geleceğim. Zınk tamamdır. Dur bakayım şimdi şu ilerlerde neler var? Farklı hayvanlar olmaz. Aa burada. Zınk. Anam. 5 level oldum olacağım bak ucunda gördün mü? Şimdi gel lan buraya. Zınk 4 nala koşayım. Şamarlar atayım. Anam. Gel buraya. 5 level olmam için gereken tek şey sensin. Başka hiçbir şey değil. Zınk. Wow. Anam. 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 Kutup ayısı oldum. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kutup ayıları et yer. No problem. Şimdi artık onlar düşünsün. Gelin lan buraya. Artık savaş zamanı. Şimdi dur bir dakika. Bunu hala kafa tutabileceğimi sanmıyorum. <laughs> Sonuçta demir yani mantık olarak şu an kafa tutamam. Bekle oğlum bekle, ben sana ne yapacağım bileyim. Zınk bir şamar buraya tamamdır. Gelin lan buraya koyunlar. Kutup ayısıyım ama bu hızımıza engel değil. Bak nasıl koşayım tipi göreyim mi? Gel buraya. Bunları az XP verecek diye düşüneyim ama olsun.
Olsun. Şu an XP veren her şeye ihtiyacımız var. Şu koyunlar da dahil. Zınk. Anam gene koyunlar. Koyun diyeyim, tavuklar var. Zınk. Tamamdır. Çok az kaldı. Sen de şamarlayayım. Anam. Son bir tavuk şurada vardı. Zınk. Uçan şamar. Anam. Wow. Gaz oldum. Hem de bu tip ne lan böyle? <laughs> Kurban olayım, bu ne? Neyse problem yok. En azından uçabileyim. Yani uçabildiğim sürece pek bu tipin problem olduğu söylenemez. Yakışıklılığıma engel değilsin. Şimdi denizdeki canları biraz şamarlamam gerekiyor. Buraya gel. Hayır. Gel lan buraya. Lan buraya gel. Dur bir dakika. Uçmam lazım herhalde. Anam uçamayayım bir dakika. Bekle. Zing. Hayır. Lan oğlum buna niye vuramayayım? Tamam şamarı yersin. Arkadaşlar denizin içinde yani dev bir gaz olarak gezmek biraz zor olduğundan dışarıdaki hayvanlara saldıracağım. Zing zing. Dur bir de ben şurayı bir şamarlayıp geleyim arkadaşlar. Hemen şamarlayıp geleyim. Anam. Son bir tane hayvan kaldı. Arkadaşlar gaz olarak oynamak biraz daha zormuş. Onu fark ettim. Gel lan buraya. Anam anam. Sinir bozan oldum. Tamam harbiden çok sinir bozucuyum. Tipe baksana, gözünü seveyim. <laughs> Suratım bile yok. O kadar sinir bozucuyum ki. Hani şu an kendi tipime bakmak bile sinirim bozdu yani. Çok acayip bir durum. Tamam problem yok. Şimdi buraya gel. Dur bakayım. Bunları en azından arkadaşlar bu sinir bozan çok daha rahat sağa sola girip çıkabildiği için daha relaxing bir şekilde level kasabiliriz. Şimdi ben buradaki evleri bir gezmek isteyeyim. Dur bakayım. Baştan sağ baştan sağ. İlk buna girdik, tamam. Burada yok. Hızlı gene bak, sinir bozan bir de hızlı ya. Öyle bir karımız var. Direkt buradaki evdeki tecrübe iksirlerini alabiliriz. Dur bakayım burada var mı? Selamun aleyküm. Hayır. Ulan güzel şeyler varmış ha. Elma. Anam demir kılıç. Dur kaskı da alalım. Dursun dursun. <laughs> İlla ki lazım alır yani, şey yapma fazla. Tamamdır. Burada var mı? Ne olur? Anam. Wow. Tamamdır. Tamamdır dur. 5 tane tecrübe iksirim var. Tamam. No problem. Şimdi seri bir şekilde 1, 2, 3. Wow. Tamamdır. Artık demir golemiz. Neredesin lan demir golem? Gel bakayım. Arkadaşlar şimdi size beyinli bir, yani benim gibi zeki bir demir golemle şuradaki beyinsiz bir demir golemin fight'ını göstereceğim. Seyredin şimdi. Beyni olan kazanıyor. Öncelikle onu belirteyim. Gel bakayım. Gel. Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Bak seyret. Ben bunların taktiğini bileyim. Oğlum siz kimsiniz lan? Gel bakayım. Zınk zınk zınk. Bak ne dedim ama. <laughs> Wow! Tamamdır. Mission complete. Bu demirleri de çöktüm. Anam. İyi güzel güzel tamamdır. Şimdi dur bakayım. Şu elimdeki diğer tecrübe iksirlerini de kullanmak isteyeyim. Şöyle bir yemek gömçüreyim. 1 2. Anam. Dur dur dur. Burada var mı? Hayır. Buraya giremeyeyim. Bir dakika buraya girmemiz lazım. Selamun aleyküm. Anam. 3 4 tamam. 4 tane yeterli. 4 tane yeterli. Şimdi neye dönüşeceğim valla ben de merak ettim. Haydi bismillah. 1 2. Wow! Wither iskeleti oldum. Tamamdır. Artık kendimi çok güçlü hissedeyim. No problem. Ana yemek gömmeye bak. Dur bakayım elimde kılıç olsa. Mesela şöyle gezen bir Wither iskeleti <laughs> görsen. Çok komik duruyor bence. Bilmiyorum size de öyle gelmiştir inşallah. <laughs> Tamam bu Wither iskeletin pek bir özelliği olduğunu düşünmeyeyim. Devam edelim. 2. Hayır. Son bir tane daha. Ne olur. Bir tane daha olsa geçebileyim. Burada var mı? Anam. Boyum da çok büyük. Geçemeyeyim ki hiçbir yerden. Neyse problem yok. Dur bakayım burada var mıydı? Buradan aldıydık. Burada var mıydı? Burada var mı? Boyum da kısa aslında. Niye bunlarla uğraşayım ben de bilmeyeyim ama anlamadım yani. Şöyle bir girelim. Hayır. Burayı da almışız. Dur ne olur kurban olayım. Buraya bir girelim. Burada var mı?
Buraya da girdik. Ulan yok mu daha fazla? Ne olur please. Neyse Wither iskelet olarak bunları şamarlamaya karar verdim. Daha fazla bulamadım. Gel lan buraya. Gelin lan. Zing. Dur vuramadım da ya. Gel buraya gel. Buraya gel. Bak kaçma o çakallı. Yapma işte yapma. Eninde sonunda şu şamarı yiyeceksin yani. Sen de gel bakayım. Seri üstüne. Ne oldu? Wow! Artık bir Wither'ım. Kafa fırlatabileyim mi? Yok, kafa fırlatır mıyım? Olsun, devam edelim. Artık bir Wither'ım en azından şu anda bu köyün ve Minecraft dünyasının en güçlü şeyi değilim. Bir dakika. Ender Dragon da var. O zaman ona da dönüşmemiz lazım. Allah Allah, yok mu daha fazla tecrübe iksiri? Please please. Anam! Burada varmış. Şaka şaka. Bunları ben koydum bu arada. <laughs> Daha fazla bulamadım vallahi lan. Şey de kalmadı. Haritada normal vuracak, şamar atacak bir şey de kalmadı. Mecburiyetten yaptım. Haberiniz olsun yani, ben koydum bunları. <laughs> Neyse tamam alalım olsun. Şimdi işte o büyük an geliyor. Artık bir ejderha olma zamanı. 1, 2, 3. Wow! Evet arkadaşlar, artık görmüş olduğunuz gibi dev bir ejderhayım. Ama dur şunları yine alalım da dursun yanımızda. <laughs> Ejderha da olsanız olsun yani. Sonuçta XP'ler önemli, XP'ler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika şuraya doğru gideyim bari. Biraz ejderhamız bozuk da olsa olsun, sıkıntı yok. Biz en azından sağa sola gidebildik, sıkıntı yok yani. No problem. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Ben bayağı keyif aldım vallahi, yalan söyleyeyim yani. Siz de beğendiyseniz lütfen like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Dur bir et gömeyim de ondan sonra. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.